Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Sergi Salonu'nda düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirve toplantısında konuştu.
Türkiye'de 6 Şubat'ta yaşanan deprem felaketinin ardından bugün Afet Acil Durum Yönetimi ve İnsani Yardım temalı olağanüstü zirvemiz vesilesiyle bir araya geldik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirve toplantısında yaptığı konuşmada, Türk Devletleri Teşkilatı olarak bölgesel ulaştırma ve tedarik zincirlerinin geliştirilmesi yanında enerji güvenliğinin sağlanmasında da stratejik rol üstleneceğimize inanıyoruz, dedi.
TANAP'ın oluşturduğu Güney Gaz Koridoru sayesinde Türk devletleri Avrupa'nın enerji güvenliğinde anahtar konuma gelmiştir. Türk Devletleri Teşkilatı olarak bölgesel ulaştırma ve tedarik zincirlerinin geliştirilmesi yanında enerji güvenliğinin sağlanmasında da stratejik yol üstleneceğimize inanıyorum.
Ukrayna'daki savaşın bir an önce adil ve kalıcı bir barışla sonlandırılması için diplomatik girişimlerinin başından beri sürdüğüne işaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Sayın Zelenski ile düzenli temas halindeyim. Aracılık ettiğimiz Karadeniz Tahıl Mutabakatı ve kapsamlı esir değişimi, tarafların ortak zeminde buluşabileceklerini göstermiştir ifadelerini kullandı.
Tarafları müzakere masasına geri döndürme gayretlerimizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Türk dünyası kuruluşları arasındaki eşgüdüm ve işbirliğinin de her geçen gün geliştiğini görmekten memnuniyet duyuyoruz.
Adana Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenen Deprem Eylem Planı Çalışma Toplantısına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Profesör Doktorlar Naci Görür, Süleyman Pambal, Tarık Şengül, Alper İlki, Bahar Yetiş, Barış Binici, Ebru Voyvoda, Kaya Hampala, Murat Şeker, bazı CHP milletvekilleri, ilçe belediye başkanları ve vatandaşlar katıldı.
Çok değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Deprem felaketinde kendisinin oturduğu yere çok yakın bir binanın yıkıldığını anlatan Karalar, hızlıca çöken yapının başına gittiğini belirterek, gördüğüm ilk sorun depremin ardından vatandaşlarımızın araçları ile çıkmasından dolayı trafiğin kilitlenmesiydi. Bundan dolayı iş makineleri enkazlara zor ulaştı, dedi.
Deprem ülkesiyiz ve mikro bölgeleri yapan 4 il var. Biri İstanbul, biri Tekirdağ, biri İzmir, şimdi Adana var. Dördünde de Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler var. Dikkat edin.
Bilim Akademisi üyesi yerbilimci Profesör Doktor Naci Görür, eğer Türk milleti olarak neslimizi burada sürdüreceksek depreme direnen kentler oluşturabiliriz. Depremler kaderimiz değil. Bu iş öyle zor değil. Kent dediğimiz zaman 6 tane bileşen var. Yönetim sistemi, halk, altyapı, yapı stoğu, çevre ekosistem ve ekonomi dedi.
Hiçbir şey yokmuş gibi yaşama devam ediliyor. Hiçbir şey yokmuş gibi seçim konuşmalarına devam ediliyor veya bir takım yardımlar yapılmaya devam ediliyor. Peki insana sormazlar mı? Vicdanen sormazlar mı? Bu insanlar niye öldü? Depremin geleceği söyleniyor.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ve Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, AFAD Koordinasyon Merkezi'nde yaşanan sel felaketine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Özellikle de dün hemen erken saatlerde başlayıp bugün yoğunlaşan ve defterdarlığımızca şimdi Aile Bakanlığımızın da işbirliği yaparak oluşturulan 20 ekiple tespitlerimizi yapmaya başladık.
Şanlıurfa'da meydana gelen sel nedeniyle Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bölgede çalışmalarına devam ediyor. Bakan Nebati, devletimiz tüm kurum ve kuruluşlarıyla birlikte sahada, Şanlıurfa'daki çalışmalarına devam etmektedir. Yaralarımızı hızlıca sarmak için var gücümüzle çalışmayı sürdürüyoruz açıklamasında bulundu.
Hemen şehrimizin çeperinde yer alan diğer mahallelerimizle ilgili de çalışmalar çok hızlı bir şekilde yerine getiriliyor. Bakanlık olarak üzerimize düşen sorumluluğu hızlı bir şekilde yerinde getirmeye gayret ediyoruz.
Nurettin Nebati'den sonra söz alan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, selde kaybolan 5 vatandaşımıza ulaşmaya çalışıyoruz ifadelerini kullandı.
Yine Şanlıurfa'da 12 idi vefat sayımız. Sabah itibariyle bir vatandaşımız daha Abide Kavşağı'nda bulundu ve vefat sayımız 13'e çıkmış oldu. Toplam bu selde 15 vatandaşımızı kaybettik. Şanlıurfa'da 3 vatandaşımızın arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. 2 vatandaşımızın da Adıyaman'da, yani 5 vatandaşımıza ulaşmaya çalışıyoruz.
Son olarak söz alan Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, selden etkilenen bölgelerdeki sakinlerin yetkililerin uyarılarına riayet etmelerinde büyük yarar olduğunu belirtti. Bakan Kirişçi, süratle vatandaşlarımızın zarar ve ziyanı konusunda yardımcı olacağız diye konuştu.
Fakat şunu belirtmek isterim. Merkezdeki 3 ilçemiz Eyyubiye, Haliliye ve Karaköprü, bunlar en çok etkilenen ilçelerimizdir.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Malatya Afet Koordinasyon Merkezi'nde deprem bölgesindeki istihdam paketine ve çalışma hayatına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Bu sorun Türkiye'nin 20 yılı aşkın bir süredir karşılaştığı bir konuydu. Bu çözüldü fakat onun sevinci buruk bir sevince dönüştü. Bölgemizde de EYT ya da diğer emeklilik normal aşamalardan geçerek emekli olmak isteyen yurttaşlarımızın bu taleplerini karşılıyoruz.
EYT'de hiçbir hak kaybı yaşanmayacağını ve gecikmelerde gerekli ödemelerin yapılacağını aktaran Bilgin, EYT sorunu çözüldü. Sevinci buruk bir sevince dönüştü. Bölgedeki EYT taleplerini karşılıyoruz. EYT'de hiçbir hak kaybı yaşanmayacak, dedi.
Hiç kimsenin hak kaybına maruz kalmayacağını altını çizmek isterim. Buralarda herhangi bir gecikme olduğu zaman da onlar telafi edilecektir. Hiçbir gecikme, hiçbir hak kaybı söz konusu olmayacaktır.
Bolu'da saat 13.55'te 4,8 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre, merkez üssü Bolu olan 4,8 büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. Depremin 8,13 kilometre derinlikte olduğu belirlendi. Adıyaman'ın Tut ilçesinde sağanak sonrası meydana gelen selde kaybolan anne ile kızını arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Tut ilçesinde etkili olan sağanak sonrası dün ilçe merkezinden geçen derenin taşması sonucu kaybolan kişilerin bulunması için aralarında polis dalgıç, jandarma arama kurtarma, AFAD, UMKE ve itfaiye ekiplerinin bulunduğu yaklaşık 500 kişilik ekip çalışma yürütüyor. İş makinelerinin de destek verdiği çalışmalarda kayıp olduğu belirtilen anne Fatma ile 1,5 yaşındaki kızı Zeynep Zümra Tekdal'a ulaşılmaya çalışılıyor. Bölgede koordinatör olarak görev yapan Tunceli Valisi Mehmet Ali Özkan, gece boyu devam eden çalışmalarda geniş bir alanda dere içi ve yatağında sondaj ve balçık kaldırma çalışması yürütüldüğünü belirtti.
Çocukluğunda İstanbul'da mahalle aralarında satılan tepsi yoğurdunu yemek için başladığı atletizmi 71 yıldır ara vermeden yapan 85 yaşındaki veteran milli sporcu Oktay Şensoy, 18-19 Mart'ta düzenlenecek Masterlar Balkan Şampiyonası'nda mücadele edecek. İstanbul'da mahalle aralarında çocuklarla yarışarak atletizme başlayan, antrenmansız katıldığı ve 240 kişinin yarıştığı Atatürk Koşusu'nda 4. olan Şensoy, 1952'de Fenerbahçe Spor Kulübü'ne seçildi. Yurt içi ve yurt dışında katıldığı yarışlarda çok sayıda altın, gümüş ve bronz madalya kazanan Şensoy, Antalya Polis Gücü Spor Kulübü'nün lisanslı sporcusu olarak kariyerini sürdürüyor.
Atletizmden kopmadım. Aşağı yukarı 69-70 sene mi oldu, ne kadar hesap etmek lazım. Hemen hemen Türkiye'de ya bir ya iki kişiyim kopmadan devam eden. 17-18 Mart'ta İstanbul'da Salon Balkan Şampiyonası yapılacak. Oraya hazırlanıyorum. İnşallah orada da ümit ettiğim dereceyi elde edeceğim tahmin ediyorum.
İstanbul Zeytinburnu'nda otomobilin çarptığı kadının aracın altında kaldığı anlar güvenlik kamerasınca kaydedildi. Nuripaşa Mahallesi'nde seyir halindeki 34 GHU 062 plakalı aracın sürücüsü sokağa girmek için manevra yaparken yolun karşısına geçmek isteyen bir kadına çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen kadın otomobilin altında kaldı. Kazanın ardından ihbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olayı gören çevredeki esnaf ve vatandaşlar ise el birliğiyle otomobili kaldırarak aracın altında kalan kadını kurtardı. Yaralı kadın sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı.
Dedim tutalım, kaldıralım arabayı. Arabayı kaldırdık. Sağdan soldan esnaf arkadaşlardan geldiler. Kaldırdık arabayı. Kadını arabanın altından çıkarttık. Birkaç saniye sonra nefes aldığını gördüm. O şekilde yani. Sonra zaten konuşmaya başladı. Ağzından biraz kan geldi. Sonra da ambulans geldi.
Genel sağlık durumu nasıldı acaba? Kendinde miydi?
Yani en son giderken çantasını sordu. Yani kendindeydi, bilinci yerindeydi. İnşallah daha sonra bir şey olmaz.